Neredesin Pango? Aman güzel yavaş yürü aman Çok güzelsin güldüğün zaman Yapmıyorum sana hiç falan filan Ara beni yaparız mutlaka filan Nasıl dersen first date mi bilmem Olabilir of of maybe Kanıma giriyorsun tabi çok sevdin Yanıma gelmelisin my baby Maşallah 40 bin kere söyledim ah Barikat kurdum can yollarına Ne benim de ne de yarınlarıma Yandık baba sevda ocağında Giden gider kalan kalır tabi yakmadım bunu etmeden de çıktım dikkat et güzel düşmeden yürü Aman güzel yavaş yürü canım cananım yolda ki daşa gelsin ne der bu güzelim sen de ne bir güzelsin ki canım le cananım dokuz kardeşe der gelsin ne der bu güzelim